أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. 101 Kari'a suresi, Kur'an-ı Kerim'in 101 suresi, 11 ayet, 30 kelime, 52 harften meydana gelmiştir. Bu surenin Mekki olduğu üzerinde hiçbir ihtilaf yoktur. Ayrıca muhtevasında Mekke döneminin başlangıcından nazil olduğu anlaşılmaktadır. Sure adını ilk ayetini teşkil eden ve kıyamet isimlerinden biri olan El-Kari'a kelimesinden almıştır. Bu kelime yalnızca surenin ismi değil, aynı zamanda konusudur. Zira surenin konusu tamamen kıyametle ilgilidir. Burada kıyametin birinci safhasında ceza ve mükafatın sonuna kadar ahiret hayatının bir bütün olarak zikredilmiş olduğunu görüyoruz. Bismi adıyla, Allah'ı Allah'ın adıyla, Er-Rahmanir-Rahman, Er-Rahimi Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. El-Kari'atu çarpan olay. Çarpan olay. Kıyamet dehşetli ve korkulu halleriyle yaratılmışlar için bir kariadır. Ma nedir? El-Kari'atu. Mel kari'at. Çarpan olay nedir? Ve ma edrake, ve ma edrake, ve ma nerede edra bileceksin ki sen ma o şeyi kari'ah çarpan ve sen o çarpan şeyi nerede bileceksin? 1, 2, 3 bu ayetler gerek üslup gerekse anlam bakımında kıyamet olayının büyüklüğünü ve şiddetini ifade ettiği gibi kıyametin ne zaman meydana geleceğinin de bilinemeyeceğini göstermektedir. Yevme o gün yekûnü olmuş olur.
Nasu insanlar, kelferaş, pervaneler gibi mebthûth, yayılmış. O gün insanlar yayılmış pervaneler gibi olur. İnsanlar o anda korku ve dehşet içerisinde dağınık bir halde bulunacaklarından Yüce Allah onları dağılmış kelebeklere benzetmiştir. Ve tekune olur cibalu dağlar kel ehni atılmış gibi menfuş, renkli yün gibi ve dağlar atılmış renkli yün gibi olur. Bütün bu tasvirler kıyamet gününde yer kürede meydana gelecek olan sarsıntının ne derece şiddetli olacağını gösterir. Feemma gelirse men kimin sekulet ağır mevazinuhu tartısı. Kimin tartısı ağır gelirse fehuve o fi içindedir işetin bir yaşantı radiye memnun edici. O memnun edici bir yaşantı içindedir. Ve emma gelirse men kimin haffet hafif gelirse mevazinuhu tartısı terazisi ve kimin de tartısı hafif gelirse 6, 7, 8 bu ayetler söz konusu insanların tabiatlarına yerleşmiş bulunan Allah'ın nimetlerine karşı nankörlük, kadir bilmezlik, mal biriktirmeye düşkünlük ve nimetin şükrünü yerine getirme vecibesini umursamama gibi olumsuz özellikleri ortaya koymaktadır. Fe ummuhu onun anası Haviye'dir. Onun anası Haviye'dir. Ve ma nerede edra bileceksin ki sen ma ne olduğunu mahiye Haviye'nin ne olduğunu nerede bileceksin? Ve sen Haviye'nin ne olduğunu nerede bileceksin? Narun ateştir, hamiye çok sıcak. O haviye çok sıcak bir ateştir. O haviye çok sıcak bir ateştir. 9, 10, 11 dünya menfaati ve servet biriktirme hırsıyla cimrilik ve nankörlük eden kimse kendisine ne derece kötülük ettiğini düşünmeye devam edilmekte ve uyarılmakta. Aksi halde o kişinin kıyamet gününde bütün gizliliklerin ortaya döküldüğü, kabirlerde gömülmüş bulunanların dışarıya fırlatıldığı, gönüllerde gizli olan niyetler ve maksatların ortaya konduğu, sırların ifşa edildiği zaman perişan olacağı düşüncesi işlenmektedir.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.